Hadi Zelancığım ilerle kızım, ilerle. Düz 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 bebek reyonuna gitmemiz lazım anneciğim buradan.
Nerede ki?
Ah, bir tane bebek fırçası alacağız. Bir türlü bulamadık kızım. Bilmiyorum ki. Bu taraftaydı diye biliyorum da.
Bunlardan evde var.
Hadi gidelim bakalım nerede. Çok dağınık ki. Nasıl bulacağım? Efendim. Bakayım. Ay. Bu ne? Çok güzel. Çok tatlı ama bunu alamayız Zelancığım, biliyorsun değil mi?
Bunun moru da var, pembesi de var.
Nerede bakalım? Nerede? Neredesin sen? Neredesin?
Hadi gel bakalım.
Aa şey, bir dakika.
O ne ki?
Heh, şeysin.
Aa, versene.
Tamam bir dakika vereyim. Tam da Zelan'a göre şeyler seviyor böyle şeyler. <laughs> Menü hazır olunca çağırıyorlar ya böyle.
Hı hı.
<laughs> Hadi bakalım.
Kaçın. Hadi gel bakalım.
Ne taraftan? Ay şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısın Zelan?
Güzel.
Neyse seni takip ediyorum.
Ama hadi gel.
Bakalım burada ne varmış. Ay ne güzel şeyler. Seversin böyle şeyler Zelan. Arkadaşlar çok güzel ya burası. Aa Zelan bak. Fırça olabilir burada.
Bunlar fırça yok.
Evet burada olabilir.
Bunlar hayvanlar için.
Ne hayvanı kız? <laughs> Şurada bir taraf var yani.
Hayvanlar için bunlar.
Zelan gel bir dakika bulmam lazım.
Burada da var.
Dur bir dakika kızım. Fırça için geldim. Fırçayı bulmam lazım burada Zelan.
Fırça yok burada.
Şurada bir bak detaylı.
Yok ki.
Senin gözlerin daha iyi görüyor kızım. Bir detaylı baksana.
Yok burada.
Nereye götüreceksin peki beni?
Buraya kayboldu.
Ay gel şurada minik çantalar var. Belki o tarafta olabilir.
Nerede?
Şurada askıda.
Buna bakacağım. Buralarda yok. Buralarda olabilir.
Buradalar Zelancığım. Bak.
Nerede?
Bir dakika. Suyumu tutabilir misin? Sana vereyim ben.
Ver bakalım.
Şöyle arkadaşlar çok güzel mini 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 çantalar.
Onlar ne? Sana. Bunlar ne? Çanta mı?
Evet minik cüzdan diye geçiyor anneciğim.
Dur bakayım elimi.
Bak.
Çok.
Okul alışverişin için bence buraya gelelim Zelan.
Bence de koysana oraya.
Tamam.
Başka çanta alacağım ben.
Vermedi. <laughs>
Bu ne?
O da cüzdan anneciğim.
Ha, doğru. Hı, canım.
Küçük cüzdan.
Tamam, hadi gel aramaya devam.
Senin buraya harçlıkların sığmaz. Senin <laughs> cüzdanın. Zelan gel şu taraftan gidecektik anneciğim. Biz buraya gezdik sanki.
Yok, gezmedik burayı.
Yok bu taraftan gezmedik de gerçi.
Burayı gezmedik.
Hmm. Ama fırçayı bulmam lazım Zelan. Ben buranın hepsini gezemem ki kızım.
Gel gel.
Fırçayı bulmamız lazım.
Aa, şurada da bir taraf var.
Hadi gidelim o zaman, oraya gidelim.
Bak orada da var.
Hadi seni takip ediyorum Zelancığım. Hadi beni götür.
Buraya baktık mı?
Buraya baktık, evet buradan geldik zaten.
Buraya baktık.
Burada yok.
Hadi anneciğim.
Yok burada. Burada şuruplar var.
Yok o tarafta değil. Şu tarafta olabilir. Bak ileride bak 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 şurada takı tuka var. Bak git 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 en en sondaki.
Nerede? Bundan bende var.
Evet.
Bunda bende var.
Tokaların çoğu zaten <laughs> sende var kızım bunların.
Bundan var.
Evet şu siyah tokalardan da var.
Nerede ki?
Gel bakalım tarak var mı? Hadi kızım bana tarak bul. Ay Zelihan çeşit çeşit tarak var. Gel.
Ne?
Bak çeşit çeşit tarak.
Çok güzel.
Hadi çabuk kardeşine fırça tara bul.
Bu.
Onlar sert işte, fırça olanlardan istiyorum.
Bunlar fırça.
Ama onlar laylon, yumuşak fırçalardan istiyorum.
Nerede o zaman?
Bir onu versene bana.
Bu.
Evet.
Aa.
Ver bakayım.
Her tanesi içinde. Satabilirim.
Şöyle bunu nasıl acaba güzel olur mu ki ya?
Ne?
Niye fırçalardan bulamıyorum? Yumuşak fırçalar var.
Eczanelerden vardı ama onlar sert.
Eczanelerde de bundan var işte.
Ama sertler onlar.
İşte aynısı, bunun aynısı var zaten. Zelihan senin gözün daha iyi görür kızım. Bir bak belki yine vardır. Arkadaşlar bir siz bakın belki bulabilirsiniz.
Burada yok.
Bir iyi bak.
Burada yok.
Ya emin misin?
Gel buraya bakalım.
Baksana burada çeşit çeşit var Zelihan.
Yok ki.
Nereye gidiyorsun?
Buraya. Bunlar ne?
Ne arıyorsun? Burası yetişkinler için kızım.
Bu ne o zaman?
Şey makyaj çantası annem.
Tamam. Bu ne? Bunlardan ne?
Küçük.
Buralarda olabilir. Bunlar da bir
Yok bunlar değil.
Ne?
Bunlar sprey için.
Ne için?
Sprey anneciğim. Sprey kapları.
Ha tamam o zaman öpeceğim.
Hmm.
Ha.
Ah Zelihan. Nereye kızım nereye? <laughs> Aşkım hepsi makyaj malzemeleri onlar. Gel.
Gel bakalım.
Zelihancığım.
Buralarda yok.
Aşkım fırçayı bulmamız lazım ama burada olur dediler bana.
Ne?
Burada olur dediler.
Kim dedi?
Herkes dedi.
Ama yok. Yok ki.
Acaba detaylı bakmadık mı? Başka yerlerde olabilir mi?
Gel o zaman başka yerlere.
Gel şurada e-bebeğe de inelim. E-bebekte yoksa gelip bunu alalım. Yapacak bir şey yok.
Bence de. Ama bunlar fırça değil gibi.
Eczanede de bunlar var çünkü.
Bunlar biraz sert.
Evet işte laylon.
Bunlar laylon değil.
Yum.
Bir şey diyeceğim.
İşte ben biraz yumuşak.
Trendyol'dan sipariş etsek yetişir mi?
Yetişmeyebilir. Doğumum geldi.
Ama kaç o zaman kaç gün kaldı ki?
Yetişemeyebilir. Çok az kaldı.
Doğru. yirmi gün kaldı.
Hayır ne yirmi sayılı günler Zelihan. Her an olabilir artık. Kardeşin her an gelebilir.
Hı.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Hı.
Ben doğum isterseniz kardeşim de bir günümü çekmek için like atın.
Hı.
Abone ise doğum doğum e, annem doğurduğu videoyu göstereceğim size.
Hı. Doğum günü mu? <laughs> Tamam. Kim çekecek?
Ben.
Sen mi çekeceksin? İyi bakalım, o iş sende.
Evet.
Ben söz vermedim bak arkadaşlarına.
Ver.
Tamam. Hadi sonlandırıyorum.
Niye? O zaman kanalımıza abone olmayı, çintini yorum atmayı unutmayın.
Hadi.
Abone de hadi bay bay.
Evet. Bay bay.